Siyah beyazlar Gökhan İnler'le anlaşmaya vardı. Bir yıl futbol oynayacak Gökhan İnler, ardından sezon sonunda da siyah beyazlı formayla jübile yapacak ve önümüzdeki yılsa Beşiktaş'ta sportif direktör olması bekleniyor.
Beşiktaş'tan Gökhan İnler hamlesi geldi. Siyah beyazlılar eski futbolcusuyla anlaşma sağladı. Bir yıl futbol oynayacak deneyimli isim sonrasında jübile yapacak. Jübile maçının Beşiktaş'la Napoli arasında oynanması planlanıyor. U E F A'nın M I P programına kabul edilen Gökhan İnler'in eğitimlerini tamamladıktan sonra sezon sonunda Beşiktaş'ta sportif direktör olarak göreve başlaması bekleniyor. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda da Beşiktaş forması giyen Gökhan otuz maçta iki asist yapmıştı. Diğer yandan Beşiktaş milli arada Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde Fatih Karagümrük'le hazırlık maçı oynadı. Siyah beyazlılar rakibini Ghezzal ve Rebic'in golleriyle iki sıfır yendi. Kasığında ağrı hisseden Oxlade-Chamberlain mücadelede forma giymedi. İngiliz futbolcunun birkaç gün içinde takımla çalışmalara başlaması bekleniyor.
Transfer sezonunun kapanmasına az bir süre kala, üç kulvarda mücadele edecek ve önüne büyük hedefler koyan Beşiktaş'ta, ezeli rakiplerinin transfer hamleleri karşısında, büyük eleştiri alan Başkan Ahmet Nur Çebi, gündeme dair çok çarpıcı açıklamalarda bulundu. Çebi'nin ifadeleri şu şekilde. İspanyol futbolcu Ramos, herkesin takımında görmek istediği bir isim. Ama rakamlar on dört on beş milyon euro. Vergileriyle yirmi beş milyon euro. iki yılda elli milyon euro. O süreç içerisinde kimse bize sponsorluk desteği vermedi. Serhan kardeşim de kovaladı ama olmadı. Konunun altı milyon euro gibi gösterilmesi doğru değil. Artı ben bunun sekiz milyon euro ve menajerlik ücretini karşılayacağını kabul ettim ama olmadı. Ben bu nihai kararı, kulübümüzün geleceğini düşünerek verdim dedi. Başkan Çebi, bu sezon rakiplerin yaptığı transferlerle ilgili de, Türk futbolu adına bu transferleri doğru bulmuyorum. Bunun sonu yok. Bunları hala yapmaya devam ediyorsak, bu doğru değil. Süper Lig'de maksimum yirmi üç yirmi beş milyon euro bütçeli bir takım yaparsanız, gelir ve giderinizi dengelersiniz. Vergi ödemeyip, bankalara borçlanarak, kurlar artarken kulübü sıkıntıya sokarak, sonra da vergi dairesine gideceksiniz, benim borcumu erteleyin diyeceksiniz. Bizim belirli limitlere inmemiz lazım. Suudi Arabistan bu sene fiyatları çok yükseltti. Transferler geç oluyor, karşınıza şu geliyor, ben biraz daha beklemek istiyorum. Suudi Arabistan'dan teklif bekliyorum. Transfer kolay bir şey değil. Transferde oyuncunun gönlü olacak. Kulübü bırakacak, ailesi onaylayacak. Tüm bunları bir araya getirdiğinizde de zaman uzuyor. Artan fiyatlardan dolayı birçok iyi oyuncu beklemeyi tercih etti. Biz de çabuk alalım diye çok hızlı transfer yapmayı tercih etmedik. Biz hocamızın istemediği bir oyuncuyu almadık. Bu bir ekip işiydi. Ekonomimizin izin verdiği ölçüde, transferler gerçekleşmiştir ifadelerini kullandı. Başkan, Gökhan İnler konusunda da, Gökhan ile görüştüm. Dünya futbolunda yeri olan bir futbolcu. Birçok oyuncu tanıyor. Çok iyi bir Beşiktaşlı. Biz sportif direktörlük için görüştük. O da, bu sene Beşiktaş'ta jübile yapmak istediğini söyledi. Bunun üzerine, benim de istediğim bir şey vardı, takımda ağabeylik yapacak biri.
Bunun için birini çok istiyordum ve Gökhan'la buraya geldik. Transferlerde bu zamana kadar yanlış bir yaptığımızı düşünmüyorum. Ben bugüne kadar kimseye transfer çalımı atmadım. Ama birileri iddia ediyorsa, bunlar, Gedson'dur, Ghezzal'dır. Rashica'yı ben çok istedim ve aldım. Rashica'ya son anda bile, arama oldu. Oyuncuya ve menajerine baskı yapıldı. Bitmiş transferdi. Maalesef uçak üç saat geç kalktı. Bütün oyuncularımı iyi ki aldım diyorum ve demeye de devam edeceğim. Bu işler parayla olmuyor. Eğer öyle olsaydı, transfer döneminin şampiyonları, lig bitmeden tescil edilirdi. Ligimizde en iyi takım, şu anda Beşiktaş. Her türlü değerlere bakın, en iyisi bizde. Bugünden söylüyorum, yüzde doksan dokuz, şampiyonuz. Ben bunu daha önce de söyledim, üç tane kupa aldık. Bekleyin ve görün. Ayrıca, transferde adı bizimle geçen, Deniz Türüç'ü, biz istemedik. Herhangi bir girişimimiz de olmadı dedi. Son olarak takımının, Portekizli orta saha oyuncusu Gedson ve Talisca hakkında konuşan Çebi, Gedson'ın sözleşmesini uzattık. Satışı söz konusu olursa, ki inşallah bana nasip olmaz ama, eğer böyle bir şey olursa, Türk futbol tarihinin en yüksek satışı olacaktır, müjdesini verdi. Çebi, gerçekleşmeyen eski oyuncusu Talisca transferinin perde arkasını da şu ifadelerle anlattı. Talisca, çok güzel anılarla gitti. Ama Talisca'nın gelmek istemesi, takımının bırakması söz konusu değildi. Şenol Hoca'nın onunla konuşması, sohbetten ibaretti. Kulübünden müsaade istedim, teklif yaptım. Kulübünden gelen cevap, devam edeceğiz oldu. Bizim Talisca'yla takımının müsaadesi olmadan görüşme yapmamız, mümkün olabilir mi? Biz kapıyı çaldık ama evin sahibi, ev kirada dedi. İnşallah bir gün olur ama bugün olmuyor, sözlerini kullandı. Bu sezon üç kulvarda mücadele eden ve ligde şampiyonluk, Avrupa'da da final hedefleyen Beşiktaş, ezeli rakiplerinin reklamı yüksek transferlerinin yanında, nokta atışlarla etkili isimlerle kadrosunu güçlendirirken, transfer çalışmalarında, orta saha arayışları sürüyor. Beşiktaş yönetimi, transfer sezonunun başında, Dusan Tadic ile uzun süre ilgilenmiş, ancak yıldız oyuncuyu, Fenerbahçe kadrosuna katmıştı. Ancak Kartal bunu unutmadı, Tadic'in rövanşını almak için harekete geçti. İtalyan ekibi Milan'da forma giyen orta saha oyuncusu Rade Krunic, uzun süre Sarı Lacivertlilerin transfer listesinde yer almış, ancak bir türlü imzayı attıramamıştı. Siyah beyazlı yönetim, yirmi dokuz yaşındaki tecrübeli orta sahanın transferi için kolları sıvadı. iki bin yirmi beş yılına kadar, kulübüyle sözleşmesi bulunan yıldız oyuncunun, menajeri ile görüşmelere başlayan yönetim, transferi bitirerek, taraftarına mutluluk yaşatmayı ve ayrıca psikolojik üstünlük sağlamak istiyor. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan Bosna Hersekli sekiz numara, bu sezon üç maçta Milan forması giyerken gol veya asist üretemedi. Bosna Hersek milli takımında, otuz karşılaşmada görev alan Krunic, dört golle, rakip fileleri havalandırmayı başardı. Transfer sezonunun bitimine çok az bir süre kala, yoğun maç trafiğinde, yerli rotasyonunun güçlendirmek adına çalışmalarını yürütüyor. Adı siyah beyazlıların listesinde bulunan, Başakşehir'in otuz yaşındaki tecrübeli oyuncusu Deniz Türüç'ten müjdeli haber geldi.
Yıldız futbolcu, kendisine yöneltilen, Beşiktaş'a transfer olacağına ilişkin iddialar var, ne diyorsun, sorusuna, Beşiktaş'a transferim ile ilgili bir şeyler var, ama kesin bir durum yok. Teknik direktör Şenol Güneş ile milli takımda da çalıştım. Beşiktaş büyük bir camia, yanıtını verdi. Milli Yıldız'ın bu cevabı, transfer döneminin sona ereceği on beş Eylül tarihine kadar, yeni gelişmeler olabileceği şeklinde değerlendirildi. Bu arada Kara Kartal'ın, deneyimli sol beki Umut Meraş'a, Samsunspor'dan sonra Başakşehir'de talip olmuştu. Hatta taraflar arasında yapılan görüşmelerde Başakşehir, siyah beyazlılara beş yüz bin euro teklif ederken, Beşiktaş bu transfer için, takasta Deniz'i istemiş, fakat Başakşehir, bu takasa olumlu cevap vermemişti. Kariyerinde dört yüz yedi maça çıkan Deniz Türüç, altmış iki gol atarken, ellide asist yaptı. Deneyimli hoca Şenol Güneş'in, fırsat bir transfer yapabiliriz, açıklamasının ardından, önümüzdeki günlerde önemli gelişmelerin yaşanabileceği ifade edildi. Beşiktaş takımının, göz bebeği konumunda bulunan Vincent Aboubakar'ın, Arap Yarımadası'ndaki transfer çılgınlığının, hedeflerinden biri olduğu ortaya çıktı. Portekizli dünya yıldızı Cristiano Ronaldo'nun, Suudi Arabistan kulübü Al Nassr'a gitmesiyle hareketlenen, Orta Doğu transfer piyasasında Katar Ligi ekibi Al Rayyan'ın da, süper golcü Aboubakar için girişimde bulunduğu ortaya çıktı. Katar kulübünün, siyah beyazlılardan, yıllık üç nokta bir milyon euro kazanan Kamerunlu golcüye, senelik sekiz milyon euro garanti ücret ve bir nokta beş milyon euro da, şampiyonluk bonusu olmak üzere, toplam dokuz nokta beş milyon euroluk teklifte bulunduğu belirtildi. Kartal'a devre arasında, Al Nassr'la yollarını ayırması sonrasında kazandırılan Aboubakar, üç nokta bir milyon euroya imza atmıştı. otuz bir yaşındaki Kamerunlu yıldızın, Al Rayyan'dan gelen bu astronomik teklifi reddettiği öğrenildi. Tecrübeli golcünün, siyah beyazlılardan, üç yılda alacağı ücreti, sadece bir senede kazanma şansını da, elinin tersiyle iterek, takımda kalmayı seçtiği ifade edildi. Yönetimin, hiçbir şekilde göndermeyi düşünmediği deneyimli futbolcu, bu kararıyla Beşiktaş camiasının, bir kez daha gönlüne girdi.